Bir şey açabilir miyim arkadaşlar? Boş yorum yapanlar için tabii ki de.
Bir dakika. Dur biraz daha uz- Dinle. Yani bu başka da ilerisi yok yani. Şu an burada bir havlama sesi duyduğunuzda mesela havladılar havladılar. Bana bir şey oldu mu? Yok. Ben ne yaptım? Yine aynı şekilde temizliğimi yapmaya devam ettim. İnce detay aşk olay, ince detay. Ne oldu? Ben temizliğimi yaptım. Hav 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 hav. Sonra baktım ses kesildi. Sustum artık. Yani ne demek istediğimi siz anladınız. Daha fazla da kırıcı olmayayım. Ben yine merhametliyimdir yani. Böyle de merhametli bir kalbe sahibim. Ay bazıları gururlu çıktı, çıktı da altı bin dört yüze indik. altı yüz kişi çıktı. Demek gururlu insanlar varmış gerçekten. <laughs> Vallahi ya. Bu ne saygısızca saygısızca şeyler. Yemin ederim sizde hiç mi saygı yok? Hiç mi yani böyle bir şey yok? Anlamadım ki insanların hayatına karşı böyle bir saygı duyulması gerektiğini size kimse anlatmadı mı? Öğretmedi mi? Bilmiyor musunuz? Yani yoksa sizin hayatınızda mı ailede saygı göstermediler? Hayatınıza karşı bir saygıları mı yoktu bu insanların? Yani ben anlamıyorum. Böyle çirkef, çirkefleşip saygısız olmanızın ne anlamı var? Yayından çıkmak varken, yayını izlememek varken, yani bu seçenekleriniz varken niye direkt çirkefleşmeye yöneliyorsunuz mesela? Ben onu anlamadım.